Arkadaşlar, admin hatayı düzeltmiş. Biliyorsunuz ki bir tane videomda hatıra tur paketinde jelibon ayıcıklar yerine ikinci sezon ayıcıkları gösteriliyordu. Ama arkadaşlar, onun yerine jelibon ayıcıklar geliyordu arkadaşlar. Bu videomda görebilirsiniz. Arkadaşlar, hatayı görüp de düzeltmişler. Bakın, jelibon ayıcıklar artık gözüküyor. Yani böyle hataları, bug'ları bence gönderirseniz düzelebilir ve bu sıkıntıdan kurtulabilirsiniz yani. Size bunu öneriyorum. Bir de e, yani bunun yenilenmesi iyi olmuş. Çünkü arkadaşlar, diyelim ki birisi e, alacak bu paketi ama orada ikinci sezon ayıcıklarını görünce diyor ki ben hem o zırhı alayım, arabayı alayım, elmas para, ondan sonra yanına da ikinci sezon ayıcıkları alayım. Zaten jelibon ayıcığı belki almıştı. Belki jelibon ayıcıkları sevmiyordu. Alıyor arkadaşlar, ona jelibon ayıcığı veriyor mesela. Onun gibi tür şeyler yaşanabilirdi belki de. Belki yaşayanlar da olmuştur. Yani bunu düzeltmeleri çok iyi olmuş. Sizi seviyorum. Benim konuşmam bu kadar da. Görüşürüz.